Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü aracımız Peugeot 301 2018 AdBlue'lu bir aracımız. Bunların genel sıkıntısı AdBlue kronik sıkıntı, arıza veriyor. 1.5 Blue HDI, 1.6 Blue HDI hepsinde AdBlue başa dert. Bu arabada hem partikül arızası var arkadaşlar, hem de AdBlue arızası var. Gördüğünüz gibi başa bela olan AdBlue. Bu arabaya arkadaşlar downpipe gireceğiz. Birazdan işe başlayacağım. Downpipe gireceğiz. Stage 2 yazılım gireceğiz. AdBlue, DPF, EGR hepsi iptal olacak. Şu şekilde göstereyim. HDI yazıyor zaten. HDI'nin downpipe'ı bu. Bu downpipe'ı gireceğiz. Partikül martikül AdBlue her şeyi söküp iptal edeceğiz. Çok güzel olacak inşallah. Dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Partikülü söktük. Onun yerine downpipe'ımızı taktık. Şöyle bir göstereyim. 60'lık krom. Partikülümüz de burada arkadaşlar. Zaten aracımızda hem partikül çok dolu diye uyarı vardı. Hem de AdBlue problemi vardı. Downpipe'ı takıyoruz. Hepsini iptal ediyoruz. Bütün sorunları kafamızdan siliyoruz. Direkt emisyon iptali de diyebiliriz. Şimdi parçalarını toplamaya başlayacağım. Şuradaki borularını takacağım. Intercooler'ını temizledik. Şu şekilde göstereyim. Intercooler bayağı bir yağ çıktı içinden. Daha sonra intercooler'ı temizleyeceğiz. Tazikle yıkayacağız içini. Tertemiz edeceğiz. Sonra arabaya takacağız. Araba daha da rahatlar. İçi temizlendikten sonra. Daha sonra da yazılımı yapacağız. Yükleyeceğiz ve teste çıkacağız. Stage 2 yazıyoruz arkadaşlar. Kesicili, dumanlı, güzel yürüyecek bu arabamız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar intercooler'ımızı yıkadık. Gördüğünüz gibi gözenekleri falan açıldı. İçinde çok yağ vardı. Şimdi onların suyu muyu akmasını bekliyoruz. Bayağı bir tertemiz oldu.
301'lerin şurada hastalıktır arkadaşlar. Bakın hala yağ var biraz. Burada hep terletme yapar. Basınç kaçırıyor. Bu iki kelepçeyi sıkmanızı öneririm. Hala burada yağlanma varsa kelepçelerini değiştirin arkadaşlar. Yeni kelepçe takın. Yağlanmayı keser. Gayet pırıl pırıl oldu. Dostlarım, arabayı topladık. Sağını solunu güzelce temizledik. Buralar elektrik var diye su vurmadım. Hem beyin var, hem sigorta tablosu var. Başımıza iş almak istemedim. Ama gördüğünüz gibi motoru pırıl pırıl ettim. Intercooler'ı da tertemiz ettim. Şu anda çiçek gibi tamamladık. Bu arabalarda oksijen sensörü yok. Buraya tapa yapacağız. Kapatacağız burayı. Güzel olacak inşallah. Yazılımı yüklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Stage 2 kesicili yazılım başlıyor. Yüklemeyi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir arızalanması yok. Ne motor arıza ışığı, ne AdBlue, ne partikül. Bütün arızalar şu anda giderildi. Teste çıkacağız. Arabanın yürümesine bakacağız. Arkadaşlar, yazılım işini tamamladım. Şimdi bir teste çıkıyorum. Araç 2'de. Yazılım o kadar güzel, muazzam oldu ki 2'de oturur oturmaz araba sarmaya başlıyor. Yolun biraz daha açılırsa 2'de bir oturup deneyeceğim. 2'de oturuyorum. Araba sarmaktan gitmiyor ki arkadaşlar. Tekrar oturacağım şimdi 2'de. Tünelde oturayım, aydınlık olsun içerisi. 4800'de kesici var. Arabanın üzerinde NOx sensörünün, AdBlue sensörünün katalizatörü var. Takılı. Son susturucu var. Takılı. İlerleyen zamanda bunlar sökülecek. Şimdi bir top speed çekmeye gidiyorum. Hem 50-150 süre almayı deneyeceğim. 50-150 ne koşuyormuş ona bakacağız. Hem de top speed ne çeviriyormuş onu bir de bakacağız. Güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Şimdi yola çıktık. Tabii trafik var. Üçüncü köprü yoluna doğru gidiyorum. Üçüncü köprü yolunda oturacağım, deneyeceğim. Tabletim de yanımda. Aynı zamanda log alacağım. Log alıp ona göre yazacağız. Hoşumuza gitmeyen bir yer olursa da yazılımı değiştirip yenileyeceğiz. Tekrar test yapacağız. Arkadaşlar, önüm düzlük ve tünele doğru giriyorum. Şöyle bir sağa bir geçeyim. Arabayı biraz yavaşlatacağım. Sizler için 50-150 alacağım arkadaşlar. Araba çok fazla güçlü olmadığı için 100-200 süre almak arabayı çok yorar. İnanılmaz yorar. Şöyle biraz daha sağa geçeyim. O yüzden riske atmak istemiyorum. Şu an tünelin içindeyim. 50-150 süreyi aldım. Tünelden çıktık arkadaşlar. Birazdan da top speed alacağım. Bakalım top speed'de ne çeviriyor. 105 bin aracımız bu arada. Gördüğünüz gibi. Birazdan rampa aşağı bir yola geleceğim. Dik rampa aşağı. 100-200 yani ölçmek saçma olur bu arabada ama top speed bir ölçüm alacağız. Top'ta zaten bu arabayı kullananlar biliyordur arkadaşlar. 92'likler, 100'lükler aynı motor, aynı şanzımana sahip. Sadece 100 beygir, yani yazılım farkları var. Geri kalan her şey aynı. Ve 92 beygirlik olanlar gibi bu arabada 2.20'de bitiyor. Diğer videolarımı izlerseniz Stage 2 yaptığım bir tane daha arabam var. Aynı Bluehdi serisinde. 92'liklerde 50 taneden fazla Stage 2 yaptığım arabam var. Çok fazla var. Güzel dumanlı, kesicili koşan, keyifli gazlamalık güzel arabalarım var. Şimdi Bluehdi serisinin ikinci aracı bu. Stage 2 istenen. Zaten Stage 2 için mecburen AdBlue, DPF geri iptal oluyor. Bu arabayı zaten Stage 2'ye çevirmemizin amacı da bu. Yani arabaların sorunları vardı. Partikülle alakalı, AdBlue ile alakalı videonun başında zaten gördünüz. Önceliğimiz onları gidermekti. Bunları gidermek için zaten downpipe takmamız gerekiyordu. Partikülü içini bozmamak için.
Yarın bir gün satarken üstüne tekrar koyabiliriz temizletip. O yüzden AdBlue yapmak, pardon özür diliyorum. Downpipe yapmak çok daha mantıklı geldi bize. Downpipe yapmışken de dedik Stage 2 yazalım. Bu aracın sahibi çok fazla böyle gazlamayı seven birisi değil. Ara ara gazlarım dedi. Ben normalde günlük kullanıyorum zaten arabamı dedi. Ve dedi yormuyorum. Arabanın zaten kondisyonunu falan beğendim. Güzel. Sadece bir road balance istiyor. Direksiyon açısı gördüğünüz gibi biraz yamuk. Bu da çok büyük problem değil. Şimdi rampa aşağı yola doğru yaklaşıyorum. Videoyu burada kapatacağım. Tekrar başlatacağım. Rampa aşağı top speed alacağız. Arkadaşlar bahsettiğim yola doğru geliyorum. Rampa aşağı bir yol. 4'le oturdum. Çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Ciddi bir road balance istiyor arabamız maalesef. 180, 190. Ya zaten düz yolda da 180, 190 rahat rahat yapar bu araba şu anda. Ben sadece çok kasmak istemedim. Benim çevirebildiğim bu kadar. Çünkü yol bitti arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde herhangi bir arıza lambası yakmadan işimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi iş yerimize geri döneceğiz. Arabanın arkadan bir video alacağız. Kesici videosu. Sonra videoyu tamamlayacağız. Arkadaşlar yazılımı tamamladık. Şimdi kesici bir video alacağım. Kesici için. Abi bir kesici yapar mısın? Tamam. Susturucu üzerinde olduğu için gürültü çıkmıyor. Bir daha yapalım. Arkaya bir Varex mükemmel olur. Tamamdır abi.